Acıbadem Okulları Zarafet Atölyesi'ne tekrardan hoş geldiniz. Çocukların günlük yaşam becerilerini geliştirmek için hazırlanmış bu atölyede bugün portakal ağacı olarak sizlerle yeni bir fikri, yeni bir günü ve yeni bir tarifi konuşacağız. Sizce ne yapıyorum? Tahminleri alayım. Evet evet, güzel tahmin. Bir süsleme fikri bu. Özel günlerimizde kapıdan pencereye kadar bir ip bağlar, el işi kağıtlarıyla süsler asarız. Okuma bayramlarında okul tahtasının üzerine ip gerer, kedi merdiveni denilen süsleri asarız. Ramazan ayının başlangıcında evimizin bir köşesini Ramazan süsleriyle süsleriz. Hatta özel günlerde her yer ışıl ışıl olsun, süsler her yerden bize gülümsesin istiyoruz. Bazen de özel o özel günler geçtikten sonra bile süslerimizi kaldırmamak için anne babamızla, büyüklerimizle konuşmaya çalışıyoruz. Şimdi size çok çok ilginç bir bilgi vereceğim. Bundan tam dört yüz otuz üç yıl önce, yani Şubat ayının ikinci haftası, bu hafta ilk defa minarelerin arasına ışıklarla süsler yapılmış ve bu süslere de Mahya adı verilmiş. on Şubat bin beş yüz seksen sekiz yılında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününde ilk defa kandiller yakılmış. İşte bu şekilde ve süsler camilerin arasından sarkıtılmış. Daha sonrasında zaman içerisinde o süsler sadece onun doğum gününde değil, bütün Ramazan'ın başından itibaren camilerin arasında süslenmeye başlanmış. Hani şehrimizdeki büyük camilerde görüyoruz ya, işte mahyalar ilk o zaman başlamış. Benim bu harfleri tık tık yerleştirmem gibi o iki minarenin arasına da kandiller yerleştiriliyormuş. Mahya ustası olmak da o kadar zormuş ki düşünün, ilk başta bir jürinin önüne çıkıyorsunuz ve mahya tasarımlarınızı gösteriyorsunuz. O jüri yaptığınız mahyayı beğenirse artık bir mahya ustası olabilirsiniz. Durun size bir şey göstereceğim. Epey bir düşündüm.
Acaba dedim o zamanlar mahyaları nasıl asıyorlarmış? Hani şimdi birazcık tahmin edebiliyorum. Yangın merdivenleri vardır, çok uzun vinçler vardır. Ama peki bundan o kadar uzun yıllar önce, bin beş yüz seksen sekizden bahsediyoruz, bin altı yüzlü yıllarda nasıl asıyorlarmış mahyaları? İşte burada bize eski çizimler yardımcı oluyor. Bu görmüş olduğunuz çizim eski zamanlarda İstanbul'a gelmiş bir gezginin çizimi. Görüyorsunuz değil mi? Camilerin arasından kandiller asılı. O zamanlar mahya ustaları karar vermeye çalışıyorlarmış. Acaba kandillerde besmele mi yazacak yoksa hoş geldin ya şehri Ramazan mı yazacak? İlk başta sadece Ramazanları çalışıyorlar, geri kalan on bir ay boyunca da çırak yetiştiriyorlarmış. Şimdi size bunu bir düzeneğini tarif edeyim. Bu sağlam ipe makaralarla tekrardan kandiller asılırmış. Ve her seferinde mahya ustası çıkar ve o kandilleri tek tek oynatırmış. İyi de bir yaktığı kandil bir ay boyunca yanmaya devam mı ediyor? <laughs> Tabii ki etmiyor. Her seferinde kandil bittiğinde her gün için yeniden tekrardan kandilleri çeker, zeytinyağıyla doldurup yeniden yakarmış. Günde yaklaşık bir mahya için beş litre kadar zeytinyağı gidiyormuş. Doğru doğru. Gerçekten de mahya ustaları her gün, her akşam üzeri o deseni yeniden tekrar tekrar oluşturuyorlarmış. Artık kandillerle değil, ampullerle yapıyoruz mahyaları. Ama halen daha bu güzel geleneği şehirlerimizde, evlerimizde devam ettirmek istiyoruz. Eğer sen de bir mahya tasarlamak istersen resim kağıdını al, üzerine iki tane minare çiz ve arasına en sevdiğin şekilde, belki de hayal gücünün sınırlarını zorlayarak bir mahya tasarla. Peki bu kadar Ramazan'dan, mahyalardan bahsetmişken senle bir Ramazan kurabiyesi yapalım diyorum. Biz bir Ramazan ustası değiliz, <laughs> ya da mahya ustası da değiliz ama bence Ramazan'a kadar hazırda üç aylar başlıyorken şimdiden başlarsak en azından Ramazan kurabiyesi ustası olabiliriz diye düşünüyorum. Peki durun bakalım, bu güzel ülkemize ait bu gelenek için kullanacağımız malzemeleri gene ülkemizden seçelim. Mesela ne şekilde yapabiliriz? Buldum. Öyle bir kurabiye yapacağız ki gerçekten hem ülkemizi hem de geleneklerimizi tanıtacak. Hem ayımız olacak hem de yıldızımız. Şimdi size malzemeleri sayacağım. Bir adet elmam, bir iki tane muzum, hmm, üzerine fındık ya da fıstık ezmesi. Fıstık ezmesi kullanıyor mu bu sefer?
Fıstık ezmesi büyük, yuvarlak bisküvilerim var. Peki bu kurabiyeyi yapana kadar zil çalmaz mı teneffüs zili? Onun için de iyi bir fikrim var, merak etmeyin. Siz malzemeleri hazırlarken ben de size malzemelerimizle alakalı birkaç tane fikir vereceğim. Elma. Önce ondan başlayalım. En çok Amasya ile biliniyor ama ülkemizde çeşit çeşit elma çeşitleri var. Hatta o kadar fazla sayıda dünyada elma çeşidi var ki ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Sanki sadece kırmızı, yeşil, sarı elmalar var diye. Muz. Muzun en çok kabuğunun kolayca soyulmasını seviyorum. A, C ve E vitaminleri içeriyor. Sindirim sistemimiz ve tüm vücudumuz açısından çok kıymetli ve çok iyi bir potasyum kaynağı. Kalp sağlığını besliyor, vücudumuzun hatta saçlarımızın bile daha e, sağlıklı büyümesini sağlıyor. Fındık ezmesini hatırlıyorsanız geçen sefer de bahsetmiştim ilk videoda. Fıstık da aynı şekilde beyin gelişimini sağlıyor. Siz çocukların ihtiyacı olan, belki daha çok koşabilmek için ihtiyacınız olan enerjiyi veriyor. Bisküvilerden bahsedeyim mi birazcık? Bisküvi ismi kolayca ufalanan, dağılan anlamına gelen bisküvitten geliyor. İlk başlarda ilk ismi yani Fransızcadan gelmiş. on dört diş uzunluğunda, on diş genişliğinde sabit bisküviler varmış. Daha sonra bin sekiz yüz kaçtı? seksen altı? Evet evet bin sekiz yüz seksen altı yılında Avusturya'da ve Almanya'da artık bisküvi çeşitleri daha da artmış. Belçikalı Edouard de Boccalay, bakın bunu çok zor ezberledim. Edouard de Boccalay ilk defa iki katlı, arası marmelatlı ya da değişik değişik e, bisküvi çeşitleri yapmaya başlamış. Tabii ki Edouard de Boccalay'a buradan teşekkür ediyoruz böyle bir lezzeti bize kazandırdığı için. Peki malzemeleri hazırladınız mı? Hadi bakalım başlayalım. Ah, bir şey daha unuttum. Bir de tabii ki yıldız şeklimiz var. Ay şeklimiz yok diyebilirsiniz Hatice abla ama onu zaten kendimiz elmalardan yapacağız. Bir de ben kalp şekli aldım, dayanamadım. Madem ülkemizi ve Ramazan'ı tarif edeceğiz diye. Elmaları bir yetişkine soydurduk. Hatta biz de sır vereyim, biraz önce görmüşsünüzdür belki. Kararmasınlar diye üzerlerine hafifçe limon sürdüm. Hiç merak etmeyin, bu limon tadı elmayı yerken gelmeyecek zaten. Elmalarımı ay şeklinde kestim. Bir tane bisküvimi aldım. Üzerine fındık ya da fıstık ezmesi ya da çikolata ezmesi aramızda kalsın. Ben burada daha sağlıklı olsun, vücudunuza daha faydalı olsun diye tam buğdaylı ve yulaflı bir bisküvi kullanıyorum.
Ne kadar çok fındık ezmesi, o kadar fıstık ezmesi, o kadar çok lezzet. Her tarafına sürdüm. Ayımı ekledim. Şimdi yıldız kalıbından bahsetmiştim değil mi? Muzumuzu soyuyoruz. Büyükler soyma ve kesme işlemlerini yapsın ama en zevkli kısmı size kalsın. Devam edelim mi? Bir kurabiye, bir ay, bir yıldız. Size bir sır vereyim mi? El işi kağıtlarıyla yaptığınız bütün desenleri meyvelerle de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekillerde, istediğiniz desenlerde masal tadında tabaklar hazırlayabilirsiniz. Şimdi ne yaptığımızı hızlıca bir daha bir hatırlayalım. Önce bisküvilerimizin üzerine fındık ezmesi ya da fıstık ezmesi sürdük. Bir elmayı ikiye bölüp ay şeklinde dilimledik. Bir adet muzu dilimleyip yıldız kalıpla kestik. Ezmemizi sürüp hazırladığımız bisküvilerimizin üzerine bir ay bir de yıldız yerleştirdik. Kurabiyemizi tamamladık. Mahyaların asıldığı, kocaman ülkemizin, kocaman kalpli insanlarının sevinçle dolduğu Ramazan ayında ya da dilersen üç ayların başlangıcında mahya kurabiyelerimizi de yapabilirsin. Önümüzdeki hafta Acıbadem Okulları Zarafet Atölyesi'nde yepyeni bir özel günle, Portakal Ağacı'da yepyeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.